Hayat pahalılığı katlanılmaz boyutlara ulaştı. Pahalılığın nedenleri bir tane değil. Önce pahalılığın nedenlerini tespit edelim. Hayat neden pahalanır? Birinci neden talep artar, arz azalır veya talebe yetişemez ise hayat pahalanır. Ülkemizde son 10 senede talep patlaması var. Neden? Çünkü son 10 yılda ülkemize en az 13 milyon insan girdi. 13 milyon insan korkunç bir göç dalgası ve büyük bir konut talebi ortaya çıkarıyorlar. Yiyecek talebini arttırıyorlar. 13 milyon insan daha fazla yemek yiyor. Yiyecek talebini arttırıyorlar. Sağlık talebini arttırıyorlar. Eğitim talebini arttırıyorlar. Ve devlet harcamaları artıyor. Ha, devlet harcaması deyince yani siz harcıyorsunuz. Devletin kendi parası yok, sizin vergilerinizi harcıyor. Türkiye'de hayat inanılmaz pahalanmaya devam edecek. Çünkü gelen yeni göçlerle talep artmaya devam ediyor ve edecek. Kiralar artıyor. Neden? Milyonlarca yabancı insan geliyor ve ev kiralıyor. Ve talep artınca ev kiraları artıyor. Ülkemizi üretimden koparan AK Parti artık sadece vatandaşlık ve vatan tapusu satarak kaynak oluşturuyor. 400 bin dolara Türk vatandaşlığı satılıyor. Bu politika konut fiyatlarını yapay olarak yukarıya tırmandırıyor. Türk vatandaşlarının ev satın alması zorlaşıyor, neredeyse imkansızlaşıyor. 13 milyon insan Türkiye'de yiyor, içiyor, talebi arttırıyor, talep artınca fiyatlar artıyor. Memur, işçi ve dar gelirlilerin ev satın alması neredeyse imkansız hale geliyor. Yabancılar en lüks evleri satın alırken Türk insanına gecekondudan birazcık hallice sosyal konutlar kalıyor, o da bazen. Hayat pahalılığının ikinci nedeni ise sığınmacılar için yılda harcadığımız 10 milyar dolar. Evet, siz harcıyorsunuz. Hayat pahalılığının üçüncü nedeni, insani yardım adı altında dünyanın değişik ülkelerine yılda 7 milyar dolar para aktarıyoruz. Amerika'dan sonra en fazla insani yardım yapan ülkeyiz. İnanamıyorsunuz kulaklarınıza, değil mi? Ama ne yazık ki öyle. Ve bu para sizin cebinizden çıkıyor.